Kahvaltımız var. Akşamüstü tarhana çorbamız var. Mesela gelip bir çorba içip sobanın üstünde güzel bir ekmek kızartıyoruz. Yaptığımız turşularımızı açıyoruz. Mis gibi kokuyor. O kokuyla doyuyorlar. Zaten ilk önce büyük ustalar da der ya, yemeği ilk önce bir koklayın. Onun kokusu, bilmiyorum.
Evet.
Sizleri de bekliyoruz. Sizler de gelmediniz herhalde.
Henüz
<laughs> Öyle değil.
İnşallah bizler de geleceğiz.
bulunmadık ama bu haberden sonra bizlerle beraber birçok Bursalı hafta sonu herhalde Saitabat'ta
Tabii ki. Tabii ki. Pazar, tabii pazar günleri bayağı yoğun oluyoruz.
pazar günleri.
Yani rezerve alıyoruz diyebiliriz. Yani.
İşte Uludağ yolunda olsun, Cumalı Kızık olsun, artık oraların da zaten kapasiteyi aştığını, artık belli bir süre sonra da tatmin etmediğini görüyoruz. Saitabat'ın bu anlamda olması Bursalılar için bir fırsat.
Bir de şöyle diyeyim.
Evet.
Şimdi bizim orası şahıs yeri değil.
Evet.
Burası bir dernek.
En güzeli o, kar amacı gütmediğiniz için.
Evet, gelen insan biliyor yani burada kahvaltı ettiği zaman buraya vereceği ücretin nereye gideceğini biliyor.
Yardım amaçlı olduğu için.
Evet, yani bir şahsın cebine girmiyor bu para.
Evet.
Gerçekten. Hepimiz diyorum ya, onun için bir de göremiyorum. Hakikaten Bursa'da göremiyorum yerimiz gibi. İnşallah daha üst katları çıkarız, daha güzel misafirleri ağırlarız. Yani hedefimiz büyük, hedefimiz bayağı büyük yani. İnşallah olacağına da eminiz. Gerçekten çok gurur verici. Yani her şeyde para değil. Gelen misafirlerle çok gururlanıyoruz. Mesela Hıdrellez Şenliği yaptık, yapıyoruz her sene.
Evet.
Akşamüstü etrafı toparlıyoruz. İnanamadım, masanın yanında bir gül ağacı. Gül ağacının üzerinde bir naylon parçası. Bakın, yani böyle ilişmiş, dikenine ilişmiş.
Evet.
Herhalde o anda acaba bizlerden kimseyi mi bulamadı veyahut da seçemedi mi bu dernekte üye olup olmadığımızı ya da misafir olup olmadığımızı. Oraya içinden gelen isteklerini yazmış. İnanın ağladım. Bize böyle bir güzel bir gün yaşattığınız için sizlere binlerce teşekkür diye.
Evet.
Ve altına İstanbullu olduğunu söylemiş. Hakikaten her sene Hıdrellez'de 2-3 otobüs misafirimiz geliyor. Yani bu da az değil.
Bursalılardan önce İstanbullular keşfetmiş.
Evet.
Evet.
Evet, evet, İstanbul'dan kahvaltıya gelen var.
Buyurun.
Mekanımız özellikle de dizayn yaparken burası bir köy derneği. Bir köy derneğindeki görüntü bir köy havasını yaşamak. Yani o doğallığı yaşamak. Sedirlerimizle, kaniviçeli örtülerimizle o yaşantıyı, eski tarihi kültürümüzü tekrar canlandırmak, tekrar onu yaşatmak. Tarihi kültürümüz biliyorsunuz kayboluyor yani her geçen gün.
Evet.
Gelecek nesillere bunu unutturmamak, yaşatmak amacıyla böyle bir dizayn yaptık. Ve gelen bile onun için çok mutlu oluyor. Yani hakikaten geldiğinde diyor ki anneannemin, babaannemin evini hatırlattınız. Geçenlerde üniversiteden bir profesörler geldiğinde inanın duygulanarak ağladı. Bu kadar güzel bir mekan anneannemin evini hatırlattı bana diye.
Bu yüzden doğal bir şey, köye uygun, köy ortamına uygun bir mekan. Orada onu yaşatmak farklı bir şey. Onu yapmaya çalıştık. Ve dernek çatısı altında toplamamızın amacı da, biliyorsunuz eskiden köylerde imece usulü iş yapılırdı.
Evet.
Ücretli değildi. Herkes birbirine yardıma giderdi. Tekrar o paylaşmayı insanlara aşılamak. O unutuluyor maalesef. Yani her şey ticarete döküldü, menfaatlere döküldü. Yani bu hoş bir şey değil. Bu dernek çatısı altında inanın gecenin üçlerine kadar o salça yaparken çalışan bayanlar o kadar gönüllü çalışıyorlar ki ücret karşılığı değil, inanılmıyor. Gelen herkes diyor ki hayır olamaz bu kadar güzel çalışma. Mutlaka vardır bir şahsi menfaat veya maddi menfaat. Asla öyle bir şey yok.
Ya tabii buradan da.
İhtiyaç sahibi insanlara tabii ki ücret ödeniyor veya işte çalışanlara ama onda 2 yıldır başladık. 2 yıl öncesine kadar herkes gönüllü çalıştı.
Hiçbir ücret yok.
2 yıldır ücretli çalışmalarının sebebi de artık çok güzel bir mekan oldu. Devamlı müşterimiz, misafirlerimiz var.
Geliri arttıkça, pasta büyüdükçe siz de pay veriyorsunuz.
Misafirlerimiz tabii ki asıl amaç zaten yardıma muhtaç insanlara yardım etmekti.
Evet.
Ve bu vesileyle de orada çalışanlara belirli bir ücret ödeniyor. Tabii ki haklarını asla ödeyemeyiz. Yani çalışmalarının karşılığını tam layıkıyla veremiyoruz. Çünkü derneğin kendinin çok daha fazla ihtiyacı olduğu için gördüğünüz mekanı kendimiz elde ettik. Tabii buradan yardım eden, bağışta bulunan şahıslara da teşekkür ediyoruz. Onların da katkısı var ama %30 bağışlarla ama %70'i derneğin kendi çalışmalarıyla elde edildi.
Evet.
Evet. Peki bir rezervasyon numarasından bahsettiniz bu köye gelmek isteyenler için. O numarayı da alalım sizlerden.
Tabii 388 12 33 derneğimizin.
388.